Kardeşlerim, bunu insanların öğüt almaları için çeşitli şekillerde anlattık ancak insanların çoğu nankörlük edip direndiler. Evet, yani Allah'ın üzerimizdeki nimetlerini farklı şekillerde, farklı zamanlarda elçiler göndererek, kitaplar göndererek anlattık. Fakat onlar, diyor Rabbimiz, nankörlük edip direndiler. Demek ki kardeşler, öğüde kulak tıkamak, yani biri size sana çok önemli bir bilgi vereyim mi dediğinde, hani öylesine değil kardeşler, blöf yapmıyor, sizi tehdit etmeyecek, masal anlatmayacak, şaka yapmayacak, gerçekten haber verecekse onu susturmanız aslında zulüm değil midir? Hatta söylediği şey vuku bulduğunda, yani daha doğrusu söyleyeceği şey olduğunda, ben bunu söyleyecektim beş dakika önce ama bana söyletmedin dese ne dersiniz? Eminim hepiniz şu cevabı verirsiniz. Aklı sağlam olan, makul düşünen her insanın vereceği cevabı verirsiniz. Neden bana rağmen bana söylemedin? Bu nedenle hiç duymayan, hiç bilmeyen, bugüne kadar hiç üzerinde düşünmemiş birileri var mı bilmiyoruz. Ama biz aslında bilmeyenlere, duymayanlara seslenmek istediğimiz gibi biliyor ama hayatına geçirmiyorsa, yani öğütü duymakla kalıp uygulamaya geçmiyorsa, asıl biz bu ve benzeri durumdaki kardeşlerimizi tekrar uyararak, tekrar hatırlatarak biz olmaya ve samimiyetle inandım dediğimiz dini yaşamaya davet ediyoruz. Çünkü kardeşler, örneğin ekmeğin ekmek olduğunu ve rahmet olduğunu biliyoruz ama ekmek küflendiğinde yemeye kalkarsanız zehirlenirsiniz. Nitekim bir dönem bir köyde bir büyüğümüzü hayvana küflü ekmek vermeyin yoksa hayvan zehirlenir dediğimizde bugüne kadar çok verdik, hiçbir şey olmadı diyen bu kişinin üç dört ay sonra kurban geldiğinde hayvanının hayatta olmadığına, bir hafta öncesinde öldüğüne şahit olduk. Çünkü kendisi gibi komşuları da maalesef getirdikleri küflü yiyecekleri hayvana sürekli düzenli bir şekilde verdikleri için ve uyarılarımızı hiçbir şekilde ciddiye almadığı için, evet, kurbana bir hafta kala kurbanını kaybetti kardeşler. Evet, orada bir candı, bir hayvandı belki ama sonuçta bir candı.
Doğrusu hüznümüzü hiç unutmuyoruz. Az önce bahsettiğimiz o beş dakika örneği var ya, aslında buradan gelmişti aklımıza. Kardeşler, öğütten ders almadığımızda zehirleniyoruz. Zehirleniyoruz ama ne fayda kardeşler? Bu nedenle hani nasıl midenizde eğer bir zehir oluştuysa bunu kusarak, bağırsaklarınızda oluştuysa ishalle. Eğer siz bir zehir içtiyseniz midenizi yıkatarak bir hekim kontrolünde bir hemşire veya personel eşliğinde gerekli işlem yapılarak zehirin bir şekilde vücuda sızması, vücuda nüfuz etmesi engelleniyorsa kardeşler, işte biz de bu programda o yolla, bu yolla ya da şu yolla fark etmez, nasıl zehirden arınırız, nasıl aklımızı zehirleyen, aklımızı ya da bedenimizi ya da elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı zehirleyen tüm yanlışlardan kurtuluruz. Evet, bu program bunun için hazırlanıyor kardeşler. Evet, dileriz sizler de bu anlamda bu nedenle bu programa kıymet veriyorsunuzdur diyoruz.